Bize?
Bunlar çok kötü diye.
Ne çok kötü diye. Annenin sarılmasını istemiyor musun sen?
İstemiyorum, istemiyorum.
Ama neden? Sarılmasın mı? Düşeceksin aşağı düşeceksin.
Beni çekme.
Aşağı düşeceksin aşağı.
Beni çekme.
Tamam, buraya söyler misin?
Çekme.
Kaydedeyim bir de anne...
Ya çekme.
Yok, annene şey yapacağım, göstereceğim şimdi.
Ya,
Annene göstereceğim.
ya geçme.
Tamam, annem bana bir daha...
Ya geçme.
Tamam. Annen sarılmasın. Annen öpmesin bir daha. Ee, başka? Ne yapmasın? El ele tutuşabilir miyiz?
Ay ay.
Tamam, el ele tutuşmak yok. Sarılmak yok. Öpüşmek yok. Başka? Başka ne yok? Niye öpüşmesin, sarılmasın? Çünkü sen, sen benim aşkımsın değil mi?
Evet.
Tamam. Aşkım kızım.
Yeter yeter baba.
Tamam, öpeyim bir tane.
Sen neden uzak kalmışsın bu bize?
Tamam, öpeyim öpeyim.
Neden bu bize uzak kalmışsın?
Tamam, şey yapmayacağız bir de. Tamam aşkım sensin.
Ondan yayın bir de on sarılırsa seni bak ne yapıyormuşum. Bir tokat mı yapışıyormuşum.
Tamam, annene söyleriz.
Yoksa dövüyormuşum.
Tamam, annene söyleriz. Tamam, bir daha ye.
Kızıyormuşum.
Tamam, bir daha yapmaz aşkım. Tamam, sen benim aşkımsın, sen benim sevgilimsin. Tamam güzel kızım. Tamam aşkım, aşkım kızım benim. Tamam. Tamam, seni çok seviyorum.
Neden, neden onu uzaklaştın? Ama onu uzaklaştırdın.
Ama annen sarıldı bana. Ben ben annene sarılmadım babam. Annem böyle
Uzaklaştırsaydın, uzaklaştırsaydın.
e, uzaklaşsaydım.
Evet.
Tamam, özür dilerim. Tamam, bir daha yap. Bir daha olmaz, tamam. Tamam.
Elini bırak.
Tamam, bir daha.
Elini bırak.
Bir daha olmaz.
Elini bırak.
Tamam.
Elimi bırak.
Tamam tamam.
Elimi bırak.
Tamam, bundan sonra şey yapıyoruz artık, şey yapmıyoruz.
Elimi bırak.
Ee, sarılma, öpme yok.
Elimi bırak. Elimi bırak.
Tamam.